Selam arkadaşlar. Alman Kızı Dilek'in kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün motora bağladım. <laughs> Böyle güzel bir açılış yaptım. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen onu anlatayım. Ee, ilk öncelikle hayırlı cumalar dileyeceğim. Ee, evet. Cumanız mübarek olsun. Size çok güzel bir şey göstereceğim. Evet. Kızlar iş başında, ben de oturdum böyle melül melül onlara bakıyorum. Bakalım ne yapıyorlar.
Ha, ölüm ölüm ölüm.
Ama tadı çok güzel. Efsane. <laughs> Kaynanamı merak edenler. Halacığım.
Halan sarıyor. Ben de üç hazırladım.
Kolay gelsin. Ne yapıyor?
Sağ ol. Lahana sarıyorum. Afiyetçe yiyin.
Teşekkür ederim. Ellerine sağlık. Anne sen?
Kendimiz, kendimiz yemiyoruz. Bir porsiyon, bir porsiyon Dilek, Alman kızı Dilek istiyor.
Evet. Kime yapıyorsun?
Bir porsiyon da torun Kasım'ı istiyor.
Oo, hayırlı işler.
Onu içine sarayım.
Heh, babam da eline yine oyuncağını almış.
<laughs>
Bir yandan televizyon haber. Evet, e, gördüğünüz gibi şöyle annem seçiyor.
Biz böyleyiz ya.
Halam sarıyor. Elde sarıyor. Valla ben beceremem elde sarmayı. E ne yaptınız? Sabahtan beri gezdiniz he?
Biz mi?
He. Doktor, doktora gittik sabahleyin.
Nereye gezdik?
Arkasından.
Doktorda bekledik, filmi çektirdik. Ne diyorsunuz?
Aynen.
E, M R T'yi çekirdi.
M R. M R. İşte ben de Osman'ı doktora götürdüm. Aşı yapıldı. E, ağrısı var. Şimdiki evde. Evet. Biz de böyle oturduk. İş yapıyoruz. Bakın. <laughs> Ben iş yapıyorum.
Evet, kaç günden beri diyorum, aman Dilek diyorum, gel bir tane canlı yayın yapalım. Ama bir türlü zaman bulamıyoruz yani. Bizim misafir giden gelen oluyor. Akşam geç oluyor. E sabah da kalkıyoruz, bir ecik iş görüyoruz, bir bakıyoruz akşam oluyor yani hiç de bir şey yapmamışsın.
Akşam olmuş. <laughs> Hala sen ne yapıyorsun? <laughs> Sen de iş görüyor musun hala?
E, hala da iyi kötü şey diyor, yardım
Halam bilmiyorum ki
Dur.
ediyor.
nerede neyin ne olduğunu, yine de kalkıyorum dolanıyorum.
Ha, şimdi
İki dolanıyorum de. <laughs> Çünkü.
Evet.
bir tarafta halan perşan bir çantasını alıyor, bir oraya gidiyor. Oradan çanta alıyor, Hollanda gidiyor.
Aynı. Oradan oraya.
Hollanda'dan geliyor, abisinin evine geliyor. Yarın akşam geri başka yere gidiyor.
Çok da ben perişanım.
He.
Ortada.
Ortada kaldı halam.
Nasıl hala Almanya'yı beğendin mi? Gerçi eskiden gelmiştin ama çok oldu. doksan altıda geldin. Bir de iki, iki, iki binde geldin değil mi bir de?
Hiç beğenmiyorum.
Kürşat doğduğunda geldin.
Ankara'da bir çiçeklere bak Dilek.
He.
Hmm.
Hiç beğenmiyorum.
Badem açmış bak.
Ee,
Herkesin kendi vatanı.
değil mi?
Evet.
Buraya, burası e, Türkiye'dekiler buraya çok gelmek için hevesin, ne diyorsun?
Herkes evinde rahat etsin değil mi? Senin de kendi evinde var.
Aynen. Tabii. Bir de e, nemli hava pek
Arkadaşlar bu arada halam ev taşıyor Türkiye'de.
Gelmeden taşıdık bu eve.
hoşlanmıyorum.
Tamam, bu ev taşındı. Evet arkadaşlar, Türkiye'ye gittiğimde size halamın taşınacağı evi göstereyim.
Evet, daha eksikleri var.
Taşındı, eşyalar da tam yerleşmedi. Size bir dağınık ev turu yaparız artık. <laughs>
Çoktan hepsini yerleştirdik.
Ne darık üzeriyle çekin.
He, çekeceğiz ya işte.
<laughs>
Hayır, evin şeklini, model, modelini çekeceğiz sadece.
Ha, halan halan. Hı.
Eşyalar bizi ilgilendirmiyor.
Ha, hep mutfağı taşınmış, hep yığılı.
Daha düzensiz yani, aynen. Düzensiz, sadece alıp eve koyuldu eşyalar. Çünkü diğer ev, evin boşalması gerekiyordu.
Sen sen gel, ha, sen şimdi gidersen toplu değil.
Hı hı.
Ama sonra yazın günü çekersen o zaman toplu olur.
Tamam, şimdi boş ev turu olarak çekeceğim zaten.
Ee, o zaman.
Ha.
Evet.
Gene biz hepsini şey normal yerleştirdik mobilya da.
Hı hı.
Ee, bir bir elbise dolap geleceği de eşya koymaya, evet.
Susam yengenin de evini çekeceğim. Susam yengenin de evini çekeceğim. O da eşyaları gelmiş. Evet. Heyecanlı mısın yeni evin taşınacaksın? Nasıl?
Onu bir alışması lazım.
Bilmiyorum ki nasıl alışacağım de.
Halan esas taşınma istemedi. Hani o <clears throat> he.
Ben zaten oradan taşınmayı istemedim de zaten zorlattı.
Me ya.
Hepsi de zorlattı.
He, he.
Ha. Halama kalsa köye gidecek de <laughs> bırakmıyoruz.
Ev güzel, güle güle otur bacı ya.
<laughs> Ne?
Ev güzel, güle güle otursun halan.
Aynen, ev güzel. Güle güle otur. Oğluşuyla aynı binada
Ha, cümleyle.
O he.
oturacak. Hala ya, hakikaten tam akraba binası oldu değil mi orası da?
Evet, kaç, dört tane mi?
He, Yeliz aldı. Ondan sonra e, Selvi ablan gil aldı tekrar oradan. Sen.
İki de biz dört tane.
Ondan sonra Azra abi.
Tepsinin her tarafını batırmayın.
Hala,
Ben bir şeyle bir çevir de şuraya da koyayım.
Tamam ben çeviririm bacı.
Ne?
sen şimdi abinle Türkiye'ye mi gideceksin?
Abimle Türkiye'ye gideceğim.
Hı hı. Bak.
Ben burayı fazla sevmiyorum.
Aha. Evet arkadaşlar, annemle halam sardı.
Bir saniye hala.
Gördüğünüz gibi benim biraz telefon işlerim vardı. Onları hallettim. Şimdi böyle bunları poşetliyoruz. Bunlar pişmeyecek. Ee, yarı yarıya, yarısı e, yengeme gidecek, yarısı benim. Ben buzluk için istemiştim. Biraz hazırda olsun diye. Çünkü bazen böyle şey eve gelemiyorum, geç geliyorum. Hani güzel değişik bir şey olsun <laughs> hazırda diye. Evet, e, bu arada ben de boş durmadım. Ben de bunları sardım. Ben de bir şey yapmışım anne.
Bunlar bunlar ce, Cemile biber ya.
Evet, bunlar Cemile biber. Ben de bunları sardım.
Heh. Şuraya bir koyalım.
Ben de iş yaptım.
Sen onları şuraya bir koy.
Bana ne vermeyeceğim. Benim. Ben yaptım. Ben yiyeceğim.
Ayrı poşet mi koysam da?
Eline sağlık hala. Eline sağlık.
Ee, elini sağlık.
Güle güle yiyin ağzınıza.
Teşekkür ederim.
Halan olmasaydı bu kadar çabuk saramazdık. Bak.
Aynen şurayı palam sardı. Şurayı da annem sardı.
Artık
Şunları da ben sardım. <laughs> Güzel paketle kız.
Ya ya.
Ya ya.
Ver şu dolmaları.
<laughs> Dayak yiyeceğim. <laughs>
E, şu dolmaları ver ya. Bir iki tane.
şu arasına da üç biber koy.
He. Ben zaten koyacağım bacı.
Hadi tamam al.
He.
Kafe. Und hier ist Wasser.
Yani bu yani herhangi bir biber değil. Bu, bunun adı Cemili biber. Bunu Kaman tarafta, yani Kaman Kaşar arasında bir köy özel.
Köyün ismi Cemile.
Köyün ismi Cemile.
He, o köyün adı Cemile.
Cemile değil mi?
Evet. E, <clears throat> he,
Cemile, biberin ismi de Cemile.
Cemile. <laughs>
e, tabii biber de yani Cemile biberdir ismi vermişler.
Evet.
E, onu her gün, her sene bir ıcık kurutuyorum. Çünkü lahananın arasında acayip bir lezzet veriyor.
Ben çok seviyorum.
Ben çiğ de çok seviyorum onu.
Şu iyi olmuş diyor. Ne var ya? Her hastalığa iyi olur.
Bu kapuska yapıyorsun normalde arkadaşlar. Onu doğruyorsun böyle. Güzel böyle bulgur pilav yapıyor.
Ha, bulgurlama der, kapuska der.
Çok güzel oluyor. Ben seviyorum.
Aha.
Ben seviyorum. Neyse bir kahve daha içeyim. Evim evim güzel evim. Evime gideyim. Bir şöyle bir saat <laughs> kestireyim. Vallahi yoruldum ya. Şaka maka gibi geliyor ama.
Hmm.
Yani arkadaşlar şunu sarmaktan yorulmadım da.
E biz aynı zaman kalktık.
Şunu sarmaktan yorulmadım ama koşturmaktan yoruldum.
Ben namaza kalktım, daha yok mu?
Ben de saat yedide kalktım, daha yatmadım yani. Ee, araba yordu beni ya valla. Günüm arabada geçti. Onu götür bekle, bunu götür bekle. Ondan sonra Osman yalvardı, anne ne olur Kaufland'a gidelim, Kaufland'a.
Ne? E, uçakta şeye, Berat'a da bir ilaç alaydın öksürüğüne.
He? Ona o kos, kos, ismi ne? Kos, kozak. Hani kozaklar var ya böyle. Kozak mı diyorlar?
Ha.
Çam ağaçlarında böyle şeyler oluyor ya.
Ha.
Onun balı var öksürük için, bronşit için. Onu vereceğim.
Alaydım, alaydım.
Yok var ama bulmam lazım. Getirdim Türkiye'den gelirken. Nereye kaldırdım Allah bilir. Ee, evet Berat da hasta. Çok öksürüyor. Ne yapacağız biz? Böyle dökülüyoruz. Kahvemi içeyim. Gideyim işte bir saat bir yatayım.
Dünkü o e, milföy hamurundan yaptım. Var daha yani. Buz, buzluğa atmadım eridi diye. Bir beş altı tane onları da fırına atayım da çıksın aradan.
Ya, o da güzeldi.
Yesinler. Arkadaşlar kaptanlardan e, buzluktan milföy hamur börekleri var. Çok güzel. Valla ben bu kadar olacağını tahmin etmedim.
Ayşe iki tanesi tencere gelmez diyor, gelir.
Ne?
Dedim mi bilmiyorum. İşte misafirimiz vardı.
İki şey paket,
Şey yaptım. E, Zübeyde'nin Hayalleri Tuğba'nın güncesinde görmüştüm.
iki üçe paket oluyor bacım.
E, patatesli kek vardı. Bir kere yapmıştım ama çok oldu yapalı.
Eşiğinden de koysan daha iyi olur. Çok alırdı.
E, ondan yaptım. Ondan sonra e, Kuzey Yıldız kekinden yaptım. Ondan sonra e, hazır ıspanaklıydı değil mi anne? Milföy börek sürdüm fırına. Annem makarna salatası yaptı. Misafirlerimizi öyle ağırladık. Ağırladık. <laughs> Halam bakayım.
Anasının namaz
Evet, namaza gidiyor. Ee, güzeldi ya. Hepsi güzeldi değil mi? Kalan kekten demin böyle dört beş parça vardı. Bir de ortada bir parça vardı. Ben o bir parçasını yedim. Bir baktım babam o hepsini yutmuş gitmiş. Şeker hastası babam mı ben mi?
Benim kahve bir versene Dilek.
Çıkaramadım vallahi. Dur az soğumuş üstüne koyayım. Sıcak gelir. Yalnız şurayı batırmışız ya.
Sileriz ya.
Salça olmuş. Buraya bakmıyoruz. <laughs> Ya. Anam susamış.
Onları şuraya aldım.
Söyle gelini bir daha yapsın. Onların hepsini ben götüreyim.
Yok canım ya. Şunları buraya.
Tam Rasim yiyecekmiş. Bir paket yeter Rasim'e.
E, kuştu da var.
Bana ne?
Resulüm de var.
Bana ne?
Nein, oğluşum da var. Herkes bir tadımlık alır.
Bana ne?
Kendimize.
Sen bunu nasıl nasıl e, koyuyorsun tencereye?
Niye? Aa, şu şeyleri altına koyuyorum.
E, bunu eritiyor mu?
Ne?
Önce çıkarıp çözdürüyor mu yoksa buzlu buzlu mu koyuyorsun?
Nein, nein, mikrodalgaya koyuyorum, hafiften eritiyorum ya da erken çıkartıyorum. Azıcık erisin ondan sonra.
He, yani mesela işin, mesela dışarıda işin var, sabahtan çıkaracaksın, tezgahın üstüne koyacaksın.
He, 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 evet, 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 evet.
Neden bahsediyorum arkadaşlar? Şundan bahsediyorum. Evet.
Ondan sonra üstüne bir daha azıcık e, yağ, azıcık salça, tuzunu şey diyorum, bakıyorum tuzu lazımsa bir daha azıcık tuz atıyorum. Üstüne taşını koyuyorum, açılmasın hani şöyle yuvarlı taş, taşlar ağırlık yapsın diye.
Şey, e, dolma taşları var ya, sarma taşları.
He, he.
He.
Mesela evvel gün güveçte yaptım. Hem yaprak sarma hem e, bu sarmadan.
Ablamı bıraktım lahana. Ben de Dilek'in yanında gittim. Pirinç almaya. Pirincim yetmedi. Tabii ablam da tencerenin başında durmuş. Hamur itmiş.
Durmamış. Başında durmamış.
Sarmaya yani saracak bir vaziyette kalmadı.
<laughs>
Ee, ondan sonra Bodrum'a indim. Ee, kuru patlıcan vardı. Ondan sonra bu biberden vardı. Ondan sonra yaprak vardı şişede. Yazın günü bastıydım. Onları gayle sarmaya haline getirdim. Güveç tendeye aldım. Onun içine hepsini güzelce yerleştirdim. Yani böyle üstü üstü değil. Hani e, sa, e, yaprak sarması ayrı. E, lahanadan kurtardığım şeyleri onları ayrı. Ondan sonra e, patlıcanları ayrı. Yani güzeldi yani. Lezzeti de güzeldi. Fırına sürdüm.
Ondan ben yemedim değil mi? Yemedim.
Yok, onları yemedim. Vallahi ben yaptım sonun zamanı yemeklerim benim fazla kalmıyor Dilek. Kalıyorsa al vereyim sana.
Az yapıyorum ondan.
He, he, ya
Anamın restorantın, mama restorantın, anne restorantın ilk müşterisi Berat.
e, he. Biz iki kişiyiz. Hani e, kimse gelmeyince tabii e, niye doldurayım yani. Ben dört beş gün bir yemek yeme istemiyorum. Ha, bazı he, bazı ıcık kalıyor.
Berat ne diyor bana? Berat ne diyor bana?
He,
Sen diyor eve gelişinde yemek olmayınca annemi arıyor ya da ilk önce burada kan doyuyor, eve göre yemekte ne var diye beni yokluyor.
evet. Heh, ondan sonra anahtarı sıkıştırıyor.
Ondan sonra diyor ki sen erkekleri buna e, yemeği er, erken yapsana. Niye geç yapıyorsun? Biliyorsun ben erken geliyorum. İşte ben aç oluyorum. Sen <laughs> niye erken yemek yapmıyorsun?
Evet. <laughs>
Arkadaşlar yemeği çok yap. Mesela geçen böyle bu tencerenin büyüklüğünde böyle benim annemin tenceresi var mesela.
Ya ama sen
Tavuklu zepse çorba yaptım. İçi şehriyle hani böyle çok olsun diye. Bir buraya geldim, geri gittim. Tencerede çorba kalmamış. Büyük kase tabaklar var ya, onlara doldurup doldurup ekmeksiz yemişler, içmişler. Ondan sonra akşam olmadan e, biz acıktık. <laughs> Bir şey diyecektim. <laughs> Maçcan yiyelim diyecektim.
kaçırma, kaçama.
Vay sormayın ya, yetiştiremiyorum.
Ama hepsi yetişkin çocuklar yani ufak çocuk değil ki.
Anne tamam da şimdi bir şey diyeceğim. Mesela öğlen yemeği yapıyorum değil mi?
Evet.
Diyelim e, geldi, hepsi yemeğini yedi.
Ha, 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 ha.
Hepsi aynı saatte evde diyelim. Hepsi yemeği yedi. Akşam, ol, akşam olmaya başlayınca wir haben Hunger, wir haben Hunger. Biz acıktık, yemek yok mu? Oğlum zaten
Ona göre yapacaksın değil mi?
ne yapayım orada yani yerine göre çöpe gidiyor anne. Yemiyorlar.
Çöpe gitmeyen yemek yapacaksın.
Onun için onun için akşamüstü yapıyorum yemeğimi. Yiyen yer, yemeyen de
Havasını alır.
bir gitsin ekmek yapsın. <laughs>
Ya tost tost yap çocuklar. Ne güzel peynirli tost akşam.
Ha, Türkiye'den getirdim tost brot aşağıda duruyor. Yap güzel.
Ha, onu, onu da alayım.
Ha, onu al.
Geçen ötekini bitirdik.
Ha.
Tuğba'ya söylerim ya, bana gönderir. <laughs> Ama gelirken bir şöyle beş altı tane ekmek getiririm kendime.
Şey mi? Fırından mı?
Hı hı. Aynen öyle. Evet arkadaşlar, neyse biz e, ben şu <laughs> benim paketleri alayım. Bak şurada paketlenmiş, görüyorsunuz mu? Şunlar benim.
E, üstünden göster. Sana yani şöyle.
Tamam, üstten göstereyim. Evet, şunlar benim. İlk paketlenenlerden alayım götüreyim.
Valla pazar günü misafirim vardı. E, bir pasta yaptım. Fişne, e, fişneyle yaptım.
Vişne.
E, yani kirazla fişne.
Cumartesi değil miydi?
Cumartesi miydi? Pazar. Pazar günü.
Pazar mı?
E, pazar günü. Onu da Kasım resim çekti, paylaştı. Tabii gül, gül, gül de Zonguldak'tan bakıyor bunu diyor, muhakkak diyor, Ayşe yani Ayşe yaptı diyor yani.
Instagram'da.
Bana şey diyor. Ben orada kendi bir şey yapmadılar diyor. Ben gittim diyor, bakalım neler yapıyor. Kime diyor lahmacun yapıyor, kime şeyi yapıyor.
Niye lahmacun yaptım ya gitmeden?
He, he. Neyse lahmacun da buradaydı değil mi?
Hı hı.
Hı hı. He. E, bu arada işte bacım geri geldi Hollanda'dan. İşte giden gelen oluyor. Mecbur bir şeyler yapmamız lazım. Bizim kendi içine yani o kadar bir şey yapmıyoruz ki. Yapmamız da gerek yok yani. Zaten yetecek kilo alıyoruz. Bir de ona he.
Evet anne, bir şey diyor musun?
Herkese selam. Çok seviyorum sizi. Gelecek videoda sizi beklerim. Allah emanet olun.
Görüşürüz anneciğim.
Herkese günaydın arkadaşlar. Ertesi günden nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah tekrardan iyisinizdir. Hep iyi olun istiyorum. Ee, şimdi size bir şey söyleyeceğim. <laughs> Ben nereye gidiyorum sabah sabah? Ee, dedeme gidiyorum. Şimdi ilk önce bir MediaMarkt'a gideceğim. Bir telefon alacağım. İkili e, sabit telefon. On, ev telefonu. Ondan sonra oradan e, dedeme geçeceğim. E, saat bir ile beş arası Telekom'dan adamlar gelecek. Dedeme ulaşamıyoruz hiçbir şekilde. E, Noel'de gittiğimiz günden beri, yani Heiligabend'dan beri. E, işte son videodan bu yana e, dedeme ulaşamıyoruz. O günden beri daha doğrusu. Büyük bir arıza vardı diyorlar. Onun oturduğu şehirde, yerde. Ondan sonra işte hatları bağlarken hat boşa düşüyor ve dedemin numarasını başkasına veriyorlar. Yani e, dedemin numarası şu an başkasına arayınca başka bir kadın çıkıyor ama aynı numara soruldu. Şimdi e, Telekom'un suçu bu, bizim değil. Bizle alakalı olan bir şey de değil. Şimdi geri e, hatı değiştirecekler galiba. Artık bilmem nasıl olacak. Şimdi işte gideceğim. Telefon mu bozuk? Gerçekten hatta mı sıkıntı var? Neyde var? Ona bakılacak. E, dedeme ulaşamadığımız için ona e, bildiremiyoruz hiçbir şekilde. İşte Telekom'dan adamlar falan gelecekti. Çünkü dedem eve kimseyi almıyor. Yani anlayacağınız bana yol gözüktü. Bana yol gözüktü. Evet, şimdi nereye gidiyorum? Dediğim gibi MediaMarkt'a gideceğim. Telefon alacağım. Hani eğer arıza telefondaysa hemen yedeği takarız. Yoksa getirir geri MediaMarkt'ta veririm yani. Öyle bir şey var. Şimdi ne yapacağız? Onu yapacağız. Heh, giderken bir de Çin makarnası mı alırım? Bir yiyecek bir şey alırım. Dedemle orada öğlen yemeği yerim. Öyle işte. O zaman arkadaşlar birazdan tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben dedemin yanına geldim. Şöyle size dedemi göstereyim. Evet. Dedemin telefonu için birazdan gelecekler. Bir müşteri kalmış önlerinde. Ee, ondan sonra işte bakacaklar telefonda mı, hatta mı, nerede sıkıntı. Ona göre. Ama dedem mutlu oldu beni gördüğüne. Hat dich gefreut, ne? Dass du mich gesehen hast.
Was?
Hast du dich gefreut, dass du mich gesehen hast? Dass ich da bin?
Ja.
Ja, du kriegst keinen Anruf, ne?
<laughs>
<laughs> Ja, so schnell geht das. Ja.
Ach,
Ach ja. Weißt du, was ich mitgebracht habe?
nee.
Mittagessen habe ich mitgebracht.
Was?
Chinesische Nudeln.
Chinesische Nudeln.
Nudeln, ja, habe ich mitgebracht. Können wir gleich essen. Wenn der Mann von Telekom da ist. Wenn der weg ist, können wir essen, ne?
Ja.
Ja. Essen wir zusammen Chinesisch. Mittagessen. Öğlen yemeği getirdim dedeme. Çin makarnası.
Evet arkadaşlar, biz biraz oturalım. Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz yemeğimizi de yedik. Telefonda yapıldı. Ee, telefon santralinde sıkıntı vardı. Kabloların yeri değişmiş. Tahmin ettiğimiz <laughs> gibi. Onu hallettik. Şimdi dedem çok mutlu. Jetzt bist du zufrieden mit deinem Telefon, ne? Jetzt funktioniert alles.
Ja, weiß ich nicht, ob das so.
Ja, ich habe dich auch gerade angerufen. Der Mann hat ja auch eben angerufen. Also das heißt, es funktioniert. Jetzt bist du zufrieden. Jetzt kannst du mich anrufen, ne?
Ja,
Ja.
weiß ich nicht.
<laughs> Soll ich gehen, Opa?
Nee.
Soll ich gehen? Nein?
Das ist mir egal, was du machst.
Oh.
Ja,
Oh, das schreibe ich mir aber. Das schreibe ich mir aber.
ja, hier funktioniert ja.
Ja, funktioniert hier.
Wahrscheinlich habe ich,
Opa, es geht darum, dass man dich anruft und dass du anrufen kannst. Ne? Das klappt ja. Ne? Das klappt, ne?
ja, wahrscheinlich.
Wahrscheinlich.
Jedenfalls, wenn es da, äh, vielleicht habe ich da auch schon vorher, da waren mehr rote Striche.
Ja, nee, ist okay jetzt so.
Ja, wenn das nämlich da am, am, am Funken ist da, dann stimmt da was nicht.
So. Es funkt ja jetzt nicht.
Nee, weil ich ja hier drauf gedrückt habe, hier. Wenn ich da drauf drücke, dann äh, ist da irgendwas, dann, irgendwie kommt ein anderer.
Ja, jetzt kommt keiner mehr. <laughs> Sag mal Tschüss, Opa.
Nee. Weil, tschüss.
Sag mal Tschüss. Tschüss.
<laughs> Ja.
Ja, tschüss.
Ja, tschüss, tschüss.
Bis zum nächsten Mal. Evet arkadaşlar, annemgile geldim ama maalesef yemeğe başlamışlar bile. Hindi gösteremedim size. Annem çekti, bilmiyorum. Ondan sonra burada da böyle makarna salatası.
Fatoş geç.
Evet.
Söyle söyle.
Eder çekelim.
Aa, dursun. <laughs>
Değil mi? Eğlenceli olur.
Ne eğlenceli?
Ya ben hiç gitmedim böyle şeylere.
Ye ye.
Yuh yiyecek çok.
Utanma. <laughs> Gösteriş yapıyor burada.
Çok oldu.
Arkadaşlar hindi gördüğünüz gibi bitmiş.
Kapat şunu, kapat, kapat, kapat.
Valla sarma var. Ee, orada patates salatası var. Şu benim tabağım. Herhalde ama hepsini yemeyeceğim.
Arkadaşlar, arkadaşlar bundan sonra hepsine diye abone oluruz.
Hem millete sıcak
Sen ara sıra da bir Samet'e reklamını yap.
Evet.
O utanıyor yapmasına.
Winterberg değil mi?
Yaptık yaptık.
Söylüyorum Samet Alkan diye söyle diyorum.
Arkadaşlar,
Utanıyor.
Söyledi ya. Söyle bakayım kime abone olacaklarmış?
sizi yılbaşını bekliyoruz Samet Alkan.
Benim biricik oğlum Samet Alkan.
Ee, minik YouTuber. <laughs>
Ee, ne? Mini YouTuber.
Mini YouTuber he.
Mini YouTuber.
Aynen.
Neyse yakında Dilek Yengesini sollayacağız.
Aynen. Hadi bakalım.
Hepsi benim.
Evet arkadaşlar, yeni yılın ilk günde herkese selam olsun. Ee, videomu kapatacaktım. Dedim ki ben hiç yeni yıl mesajı yapmamışım. <laughs> Unutmuşum. Evet arkadaşlar, Rabbim hepinize sağlıklı, sıhhatli, çok güzel bir yıl geçirmenizi dilerim. Rabbim para isteyene para, sağlık isteyene sağlık, huzur isteyene huzurluk, evli, evlenmek isteyenlere mutluluk versin. Daha çok çok say say bitmez ama <laughs> yanlış bir şey söylesim de bilemeyeceğim artık yani. Ee, yeni yılınız kutlu kutlu mutlu olsun diyorum. Ee, dün akşam çok güzel geçti. Çekemedim çünkü e, çok kalabalıktı. Aşırı şey, her yerden bir ses vardı. Ee, o yüzden çekemedim. Zaten ben burada canlı yayın yaptım. Öbür tarafta yemeğe başlamışlardı falan filan işte. O yüzden çekecek pek bir şeyim yoktu. Ee, kısa da olsa ekledim. İzlediniz. Ee, sizleri çok seviyorum. Sağlıcakla kalın, huzurlu kalın, mutlu kalın. Ee, Allah hepinizin gönlüne göre bu sene ne istiyorsanız onu versin. İlk önce gerçekten her şeyden önce sağlık. Gerçekten sağlık olmadığı sürece hiçbir şey olmuyor. Yani bunu gerçekten anlayan biziz, bizleriz, insanlarız. Ee, bu sene acısı da oldu, tatlısı da oldu yani geçen sene. İnşallah bu sene acıdan çok tatlı yaşarız diye umuyorum. Evet, bu kuşlar bugün beni çıldırttı. Hiç susmadılar. Hep dışarı çıkmak istediler. Hep bir arayış peşindeler. Bu arada size bir şey göstereceğim. Gel bakayım. Gel. Bir selam çak. Bir selam çak. Balım. Kamerayı çok seviyor. Hep üstünde oturmak istiyor. <laughs> Evet arkadaşlar, ben şimdi mutfağa gideceğim. Yemek yapacağım. O yüzden yeni bir açılış yapacağım. Çünkü hafta içi için videoma devam edeceğim. Çekeceğim. Evet. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Siz ilk önce Allah'a, sonra kendinize emanet ediyorum. Bir dahaki vlogda görüşmek dileğiyle. İnşallah beğendiğiniz bir vlog olmuştur. Biraz sohbetli geçti ama e, biliyorsunuz kaynanam yani halam burada. E, elimden geldikçe çekmeye çalıştım. E, genelde çok kalabalık, yani halam olduğu yerde genelde hep kalabalık olduğu için çekemiyorum.
Bizim kızlar var işte, beni çekme, o diyor beni çekme. O zaman çekmiyorum yani, alamıyorum elime <laughs> telefonu. Çekecek bir şey olmuyor. Ee, halamı da yalnız yakalamışken biraz sohbet edelim demiştim. Ee, evet. O zaman ne yapıyorum? Gidiyorum. Görüşürüz. Bu arada inşallah intromu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz yorumlara hepinizi bekliyorum. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Her şey ücretsiz. Sizi kocaman öpüyorum. Görüşürüz.